Hocam hoş geldin. Neden ödenek isteyemiyorum diye bir başlık attım. Birçok arkadaşım aradı. Örneğin elektrik faturasını isteyemiyorum hocam dedi. Ben de sorduğumda bizi şöyle bir ekran karşılıyor diye bir cevap aldım. Buranın ana fikri şu. Bakanlık diyor ki ben daha önce veya bağlı bulunduğunuz genel müdürlük diyelim. Ben daha önce sana elektrik için bir ödenek yollamıştım. Bunun selahiyeti ne oldu kardeşim? Bana bunu bir ispatla diyor. Biz de şimdi bunu ispatlamanın kısa bir şekilde yolunu görmüş olacağız hocam. Mebbis'e girdik. Kurum kodu tarafından tıkladım. Ödenek takip modülünü bulduk. Rapora geldim. Kurum işlemlerine tıkladım. Devam ettim. Ödeme emri belgesi girişine tıklıyorum. Ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada ara butonuna bastım. Ve şöyle bir ekran önümüze gelmiş oldu. Bu ekranda bir tık konuşalım istiyorum. Çünkü bu ekranda bizim kurumumuzca daha önce istediğimiz ve bize gelen ödeneklerin hepsi burada sıralanıyor. İsterseniz ben sadece elektrikleri veya suları sıralamak istiyorum derseniz buradan da yine filtreleyebilirsiniz. Buraya dönecek olursak şimdi geldik. Örneğin ücretli öğretim veya elektrik için Nisan ayında bir ödenek isteyeceksiniz. Burada diyor ki Mart ayındakini ne yaptın? Bana bunu bir göster diyor. Sayfayı biraz aşağı çektiğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Örneğin Mart ayı için 2025 buraya gelip yılı seçeceğiz. Mart ayında olduğunu zaten biliyoruz. Buraya gelip ödeme emri belgesi numarasını yazacağız ve ödeme emri belgesi düzenlenme tarihini yazıp buraya kaydet tuşuna basacağız. Hocam güzel anlattın ama belge numarası nerede? Hemen MYS'yi açacağız. Sağ üstte ilgili ödemeninkini bulup buradan belge numarasını yazıp kaydetmiş olacağız hocam. Şimdi notlardan bahsedelim. Neden yaptık bunu? Bakanlık faturaların düzenli yatırıldığından, ödeneklerin harcandığından emin olmak istiyor. Çünkü biz oraya ödeme emri numarası giriyoruz. Yani ödeme yapmazsak oraya herhangi bir numara yazamayız. O yüzden bu bir sağlama oluyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Geçtim. Başlamadan önce MYS'ni de açık tutacağım ki bir önceki ait bilgileri mutlaka al. Bunu tüm ödenekler için yapacağız. Örneğin kırtasiye için bir ödenek geldi. Harcadın, tamam güzel ama bilgiyi girmedin. Tekrar kırtasiye ihtiyacın oldu ve ödenek istedin. Örneğin proforma yükledin. Atıyorum şu an tamamen kafadan. Direkt sana site uyarı verecek. En başta gösterdiğim gibi. Bizdeki bir önceki kırtasiye alımının ödeme emri belgesini girmedin kardeşim. İlk önce onu gir, ondan sonra diyecek. Faturalarını da düzenli takip edersen eline koluna sağlık hocam. Konu bitti. Umarım faydalı olur. Faydalı bulduysanız da arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.